Evet, merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlere yedi üç D printer'dan basabileceğim yedi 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 yedi. Evet, merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlere üç D printer'dan basabileceğiniz yedi işlevsel üründen bahsetmek istiyorum. Hemen videoya geçmeden önce açıklamadaki Discord ve Instagram linkinden benim Discord sunucuma katılabilir ve Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Birinci ürünümüzden başlayalım. Şimdi birinci ürünümüz burada gördüğünüz gibi, zaten şu an detay görüntülerinde de görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi böyle bir ayakkabı ve bu bir Air Force ayakkabısı. Yani Nike'daki Air Force ayakkabılarından bir tanesi. Bunu ben abim için bastım. Burada bir tane böyle küçük bir zincir taktık. O zincir sayesinde anahtarlık olarak kullanabiliyorsunuz. Veya evde bunu kullanırken şuradaki boşluğun içine küçük eşyalarınızı koyarak eş küçük eşyalarınızı bunu da saklayabiliyorsunuz. Veya bunu çantanıza asarak bunu bir anahtarlık olarak da kullanabiliyorsunuz. Zaten dediğim gibi detay görüntülerinde de görüyorsunuz. Çok fazla detayı var bence. Yani bütün Nike logoları, ayakkabının önündeki çizgiler, hatları falan, bütün e, çizgileri bulunuyor. O yüzden bence gayet güzel bir baskı oldu ve gayet işlevsel bir ürün oldu bence. Şimdi ikinci ürünümüz bir, gördüğünüz gibi bir PlayStation stand, PlayStation kumanda standı. Şimdi kumandalarımızı şöyle kenara koyalım. Gördüğünüz gibi böyle bir stand ve bu standın şuralarına PlayStation kumandalarını oturtuyorsunuz ve PlayStation kumandalarını siz oyunu bitirdikten sonra oraya koyduğunuzda düşmüyor ve yani hiç bir yerden düşmemiş oluyor. Ayrıca çok düzenli bir şekilde duruyor. Yani şuradan biliyorsunuz PlayStation kumandalarını şuradaki micro U S B girişinden şarj ediyorsunuz. Ve ben bunu geri yerine koyduğum zaman hala şarj girişi kapanmamış oluyor. Yani hala şarj etmeye devam edebiliyorsunuz. Bence bu da gayet güzel bir özellik ve bence bu da gayet güzel bir baskı. Şimdi bunları da kenara alalım ve üçüncü baskımıza geçelim. Üçüncü baskımız bir fıçı. Cidden bir fıçı. Şu an gördüğünüz gibi burasında bir kumbara, yani para atmanız için, bozuk para atmanız için bir delik var. Ama ben bunun içinde daha çok küçük eşyaları saklıyorum. Hemen şöyle çevirerek normal bir kavanoz açıyormuş gibi açıyorsunuz. Açalım. Ve gördüğünüz gibi şurasında bütün hatları da var. Yani bir kavanoz kapağının gördüyseniz bilirsiniz. Şuralarında çizgiler veya farklı bir kapağın bir çizgileri olur şuralarında. O çizgilerden de var. Yani başarılı bir şekilde kapatıp açabiliyorsunuz. Eşinde de var. Yani şuradaki fıçının iç, iç kısmında da var. Bence gayet geniş ve güzel bir fıçı. İsterseniz bunda bozuk paralarınızı saklayabilirsiniz. İsterseniz küçük eşyalarınızı saklayabilirsiniz.
Yine dediğim gibi gayet ben, benim en sevdiklerimden bir tanesi bu oldu. Şöyle geri kapatıyorum. Bu arada bence detaylarını da tasarlayan kişi çok güzel yapmış. Onu da teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi burada fıçıdaki bütün desenler, bütün çizgileri, bütün fıçının ahşapları falan bütün her şeyi bulunuyor. Evet, şimdi başka bir fail baskıya geçiyorum. Arkadaşlar bu bir fail baskı. Ben bunu saymıyorum. Çünkü bu o baskı olmadı. Normalde bu, bu stres çarkı olacaktı ve stres çarkını hepiniz biliyorsunuzdur. Şöyle alıyorsunuz ve döndürdüğünüzde dönmesi gerekiyor. Ama bu dönmüyor. Nedeni bence şu olabilir. Gördüğünüz gibi altında böyle çizgilerin olacağı yerde, yani oradaki çizgilerin arasında daha çok boşluk olmalı. Ama e, benimkinde olmamış galiba, bir tasarım hatası. Tasar, ta, Allah. Tasarlayan kişi herhalde yanlış tasarlamış diye düşünüyorum. O yüzden böyle olmuş olabilir. Aslında ön yüzü gayet güzel olmuş. Bu arada ben burada gördüğünüz bütün baskıların hepsini düşük kalitede bastım. Çünkü videoda yetiştirebilmek için hepsi düşük kalitede basıldı. O yüzden e, aralarında bazı, yani düşük kalitede basınca e, daha az detayı oluyor. Yine de bence detaylı oluyor ama mesela daha az e, daha fazla kalitede basarsanız, yani daha düşük sayılarda basarsanız buralarda belki e, olmayabilirdi ama oldu, yani bu stres çarkında olacağını ben pek sanmıyorum. Ama belki düşük kalitede, yani en düşük kalitede basılsaydı e, görebilirdim ama bakın ben bunu bir, bir, bir saatte falan bastım. Yani elli dakikada falan bastım. Ama bunu ben en düşük kalitede bassaydım, yani yanlış hatırlamıyorsam yirmi saat falan sürüyordu. Yani öyle düşünün. Evet. Şimdi sırada can kurtaran bir ürün var. Bu arada cidden mecazi anlamda söylemiyorum. Can kurtaran bir ürün. O da düdük. Çünkü düdük can kurtarabilir yani. Düşünün, Allah korusun hiçbirimiz bu düdüğü kullanmaya ihtiyaç duymasın ama bir deprem enkazında kaldığınızda bu düdüğü üfleyerek, yani yanınızda bence hep bir düdük bulundurmalısınız. Yanınızdaki düdüğü üfleyerek e, enkazdan enkazda e, yani AFAD ekiplerine kendi sesinizi duyurabilirsiniz. Bir de bu düdüğün içinde top yok. Yani belki biliyorsunuzdur, normal düdüklerin içerisinde böyle beyaz bir top olur ve düdüğün içerisinde sallanır. Bunun içinde top yok. Sadece içindeki hava akışıyla düdük ses çıkartıyor. Şimdi isterseniz bir deneyelim. Bu arada denemeden önce şu an kulaklıkları olanları, kulaklık kulaklık takanlar lütfen kulaklıkların sesini kıssınlar. Çünkü gerçekten çok yüksek bir ses çıkıyor. Hatta tasarımında yüz desibelden fazla ses çıkarttığı söyleniyor. Bence de yüz desibelden fazla ses çıkartıyordur. Yani net yüz desibelden fazla ses çıkıyordur. Şimdi hazır mısınız? Dikkat edin, kulaklıkların sesini alçaltalım.
Evet. Duyduğunuz gibi gayet yüksek, yani Allah korusun daha demin de dediğim gibi bir enkazdan gayet sesinizi duyurabilecek bir şey. Ama dediğim gibi hiçbirimiz inşallah kullanma ihtiyacı duymayız. Ama e, yani mikrofondan anlaşıldı mı bilmiyorum ama anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Çok yüksek bir ses çıkartıyor. Yani üflediğinizde bütün yanınızdaki falan etrafınızdaki bütün herkes sizi duyuyor yani gerçekten.
Çok önemli bir şey söylemeyi unuttuğumu fark ettim arkadaşlar. Benim bu düdüğü ağzına sokmamın sebebi bu düdüğün P L A filamentinden basılmış olması. Ve P L A filamentinin insan yüzüne, gözüne, burnuna değmesinde hiçbir sakınca yok. Yani bu düdüğü ağzınıza sokabilirsiniz. Tabii ki P L A filamentinden basılmış şeyleri yutmamanız gerekiyor. Ama en azından ağzınıza değdirebilirsiniz. Ama tek şartı var, markalı bir P L A kullanmanız gerekiyor ki içinde saçma sapan şeyler olmasın. Buna dikkat ederek basmayı unutmayın.
Evet, şimdi burada bir tane daha baskımız var. O da bir kulaklık tutucu. Şimdi ben bunu sayıyorum. Stres çarkı gibi değil aslında. Bu olabilirdi. Ama burada benim hatam var. Bu aslında gayet tabandan buraya kadar gayet gördüğünüz gibi güzel bir şekilde ilerlemiş. Ama burada gitmiş. Çünkü benim buraya destek atmam gerekiyor. Çünkü havada yani şuraya kadar, buradan şuraya kadar falan ilerlemesi gerekiyordu. O yüzden bunu da havada yapamayacağı için. E, o yüzden buraya benim destek atmam gerekiyordu. Ama destek atmadığım için e, olmadı. Ama siz yani daha kolay kulaklık e, standları da bulabilirsiniz. Normalde buraya ben iki tane kanca gibi bir şey olacaktı. Oraya kulaklığımı oturtacaktım ve kablolu kulaklığı, kablolu kulaklıkları kablosunu şuraya sarıyordunuz. Kablosuz kulaklıkları da direkt olarak koyuyordunuz. Bence burası da gayet güzel düşünülmüş. Burada bir kablo boşluğu olması da dediğim gibi gayet güzel bir özellik. Şimdi isterseniz diğer üründen devam edelim. Bu arada arkadaşlar son iki tane ürünümüz kaldı yedi üründen. Son iki dediğim gibi. Evet, şimdi altıncı ürünümüz bu. Bu ürün bir kablo tutucu. Bunun altına bir yapışkan yapıştırıyorsunuz. Bu arada çekimin ilk başında şurada duruyordu. Şu arkalarda bir yerde duruyordu. Belki görmüşsünüzdür. Bu bir kablo tutucu dediğim gibi. Buraya kablolarınızı geçiriyorsunuz ve kablolarınız masadan düşmemiş oluyor. Şimdi benim gıcık olduğum bir olay var. Kablolarımı masamın üstüne koyuyorum. Ama kablolar böyle yere doğru sıra sıra hepsi zincirleme bir şekilde düşüyor. Bunu önlemek için bu ürünü bastım. Dediğim gibi çok işlevsel bir ürün. Çünkü yapıştırıyorsunuz ve e, yani Nord üç D printer'ınız varsa yani sıfır maliyetle hiç para harcamadan böyle bir ürünü basıp evinizde siz de kullanabilirsiniz. Evet, bunu da kenara ayıralım ve son ürüne geldik. Bu ürün bir açacak. Soda, gazoz, kola açıcı.
Şimdi bu bu arada sizce arkası karambite benzemiyor muydu? Karambit miydi onun adı ya? Evet, karambitti. Bence arkası karambite benziyor böyle şey, ah elime battı. Böyle hareketler yapmayın siz. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane sodamız var. Şimdi bakın bunu aldım. Şurada zaten yeri var. Şöyle bir hemen masanın üstünde deneyeyim. Şuraya doğru. Gördünüz mü bu arada? Böyle açtım, açacak elimden fırladı. Bir saniye. Hemen o açıcığı bir almam gerekiyor. Evet, açıcığı aldım. Açacak burada. Her, her, her şey sağlam. Ama gördüğünüz gibi açıyor. Bu arada böyle olmasının sebebi siz masada açın. Ben sadece buradaki kameraya göstermek için şöyle açtım ve bütün her yere fırladı. İyi ki soda dökülmedi. Ama siz e, bunu masada açın. Çünkü masada açarsanız hiçbir yere kapak makapak açacak fırlamamış olur. Ben bunu masada da denemiştim ve masada dediğim gibi hiçbir şey olmuyor. Evet. Sodamızı kenara uğurlayalım. Ve arkadaşlar bence güzel bir video oldu. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.